Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizlerle oldukça ilginç bir konuyu ele alacağız. Okul okuyarak zengin olunur mu? Neden milyarderler okulu bırakıyor? Bu konu, eğitim ve servet arasındaki ilişkiyi merak eden birçok insanın dikkatini çekiyor. Haydi, bu konuyu daha yakından inceleyelim. Geleneksel olarak, okula gitmek ve iyi bir eğitim almak, başarı ve zenginlik için önemli bir adımdır. Ancak, bazı milyarderlerin okulu bıraktığını ve büyük servetlere ulaştığını görüyoruz. Peki, neden böyle bir durum söz konusu olabilir? Girişimcilik ve risk alma, birçok milyarder, girişimci ruha sahip olan ve risk almaktan çekinmeyen kişilerdir. Okulu bırakma kararı, kendi işlerini kurma veya yaratıcı projelere odaklanma fırsatı olarak görülebilir. Onlar için, pratik deneyim ve girişimcilik yetenekleri, akademik eğitimden daha önemli olabilir. İş fırsatları ve ağ oluşturma, bazı milyarderler, iş dünyasında büyük fırsatlar görmekte ve bu fırsatları değerlendirmek için okulu bırakmaktadır. İş ağlarını genişletme, mentorluk veya gerçek dünya deneyimi gibi faktörler, okuldan ayrılmalarının nedenleri olabilir. Yaratıcı yetenekler, bazı milyarderler, okul sistemine uyum sağlamak yerine, kendi yaratıcı yeteneklerini keşfetmeye ve geliştirmeye odaklanır. Sanat, müzik, yazılım geliştirme gibi alanlarda öne çıkan yetenekler, onları servet ve başarı yolunda ilerletir. Hızlı değişen dünya, teknolojinin hızlı gelişimiyle birlikte, bazı milyarderler için geleneksel okul sisteminin hızlarına yetişememe sorunu olabilir. Kendi kendine öğrenme, online eğitim veya deneyimlerle kazanılan bilgi ve beceriler, klasik okul eğitimi yerine tercih edilebilir. Tabii ki, her milyarderin okulu bırakması veya her okul mezununun zengin olması genel bir kural değildir. Bu durumlar, bireysel tercihler, yetenekler ve fırsatlarla şekillenir. Ancak, eğitim ve okulun önemi de göz ardı edilmemelidir. Eğitim, bireyin bilgi ve becerilerini geliştirmesine, düşünme ve analitik yeteneklerini güçlendirmesine yardımcı olur. Okul, disiplin, yapı ve sosyal ilişkiler gibi önemli unsurları da içerir. Ayrıca, bazı meslekler için belirli bir eğitim ve akademik derece gereklidir. Sonuç olarak, okul okuyarak zengin olmak arasında bir doğrudan bağlantı olmasa da, eğitim ve okulun bireyin gelişiminde ve kariyerinde önemli bir rol oynadığı unutulmamalıdır. Milyarderlerin okulu bırakması, onların bireysel tercihlerine, yeteneklerine ve fırsatlara dayanmaktadır.
Her bireyin kendi yolunu seçmesi ve başarılı olmak için kendi stratejilerini belirlemesi gerekmektedir. Umarım bu video, okul okuyarak zengin olunur mu? Neden milyarderler okulu bırakıyor konusundaki merakınızı giderecektir. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar bölümünde düşüncelerinizi paylaşabilir veya başka konularla ilgili önerilerde bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi seyirler.